Vay be, şu tünellere de bakın. İki tane upuzun tünel. TNT'de yaşa, elmasta ise öl yazıyor. Ben TNT'yi seçiyorum.
Ben de elmas olanı seçiyorum ve korkmuyorum. Kesinlikle zengin olacağım. Göreceksin.
Emin misin? Çünkü tünellerin içinde hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, hadi gidiyorum. Görüşürüz.
İyi bakalım, dikkat et. Gidiyor gerçekten de. Bay bay. Ben de o zaman TNT'ye gireyim. Acaba içlerinde ne var çok merak ediyorum. Ve sonu belirli değil. Hadi girelim. Bakalım bu tünel nereye gidiyor? Çok merak ettim. Umarım TNT'ler patlamaz. <gasps> Eyvah! Burada bir delik var. Hadi girelim. Hop! Aa, benimki fake TNT'ymiş. Biliyordum fake TNT olduğunu. Ha? Sen de kimsin? TNT çocuk.
Merhaba abla, sana bir sürü altın elma getirdim.
Altın elma mı? Vay canına. Bir de üstüne üstlük hem patlamadım hem de altın elma sahibi oldum. Oley, bir sürü altın elma veriyor bana bak. <laughs> Yaşasın.
Görüşürüz.
Dur. Nereye gidiyorsun? Daha yeni gelmiştin. Baksana kız bebek Sonic, bir sürü altın elmam oldu.
Vay canına, ne güzelmiş ya. Bende de hiçbir şey yok.
Duvarda bir tane tuş var. Bak, bence arkandaki tuşa basmalısın.
Oo, vallahi Toş, başım bakan ne yapacak? Hop bastım.
Olamaz. Kız bebek Sonic, sakın arkana dönme.
Neden? Ne olmuş ki? Aa! Anam, anam bu ne lan küçük golem saldırısı. Hış pıs kız, hış hış gidin lan başımdan. Anam, amanın yardım edin ayol.
<laughs> Ay, inanmıyorum. <laughs> Golemlere bakın. Küçücük golemler kız bebek Sonic'e saldırıyor. <laughs> Ne kadar tatlı bunlar böyle ya. <laughs> Senin boyutunda kız bebek Sonic. Onlar da senin gibi bebek.
Yardım etsene, çıkamıyorum. Üstüme geliyorlar, sıkıştırıyorlar beni. İmdat, yardım edin, polis yok mu polis?
Polis mi? <laughs> Yok daha neler. <laughs> Şunların tatlılığına bakın. Hepsi kız bebek Sonic'e gidiyor sürü halinde.
Yardım edin. Kapı var, kapıdan çıkıp gitmeye çalışıyorum. Yardım etsene.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ben hemen gideyim de diğer kapıyı seçeyim. Ha? Gece ve gündüz mü? Hangisine girsem ki?
Çekil, gündüz benim. Sen bana yardım bile etmedin. Gündüze ben giyeceğim.
Evet ya, gündüz iyi bir seçimdi ama olsun, ben korkmam. Gece de çok güzel. Bakalım gecede ne varmış? Gizli 4 eşyayı bul. Numaralarına göre yerleştir diyor. Tamam, yerleştirelim. Burada da numaralar var. Kız bebek Sonic'te ne var? Kaç güneş var yazıyor. Ve kaç bulut var yazıyor. Kesin bilemeyecek.
Allah Allah. 1, 2, 3, 3, 4 mü? 4. Allah Allah. Bu niye olmuyor ya? 1, 2, 3, 4.
<laughs> Duvarın arkasındakini görmüyor galiba. Şurada bir tane daha var.
He? Bir tane daha mı var? Berca abla var mı? Bak anam orada bir tane daha varmış ya. Evet tamam, buldum sonunda.
<laughs> Bakalım. Heh, benim sandıklar da buralarda. Şimdi sıralarına göre toplayacağım. Birincisi burada. 1. İkinci de hemen şurada. 2 ve üçüncüyü de gördük. 3 de burada. Heh, şuradaymış. 3'ü de aldım. Peki 4 tane yok muydu ya? 1, 2, 3, 4 tane var. Aa, dördüncü nerede olabilir ki? Yukarılarda mı? Baksanıza dördüncü saklanmış. Belki de şuranın üstündedir. Şöyle, aha buldum. Buradaymış. Doğru. Tamam, şimdi bunları sırasına göre yerleştirmem gerek. Aa, kız bebek Sonic gitmiş. Bulutları da doğru bilmiş. 1, 2, 3, 4 tane bulut var. Gerçi bunu da bilmeseydi yani. Gerçekten <laughs> dalga geçecektim onunla yani. Bir küçücük bebek bile bulurdu onu, yapardı. Tamamdır. Dördünü de yerleştirdim. Artık girebiliriz. Oh be. Ne? Ay, ne oluyor be?
Hoppa, selamlar. Burada yine ben seçim yapıyorum. Tabii ki de güç çünkü ben kaslı bir insanım.
Ya dursana, ben de seçim yapmak istiyorum belki. Hı, girdi. Tamam sen bekle bekle şimdi. Ben hemen hıza gireyim de sana göstereceğim şimdi. Hop girelim bakalım şöyle. Ne var burada? Parkur var. Eyvah. Kız bebek Sonic'te ne var?
Güç! Kıya kıya gidiyorum bu yeleği. Ellerimle kıyıyorum. Bak bak, hazır mısın?
Tamam ya, atma havanı şimdi. Bana hava atıyor ama benim de hızım olacak. Bakın şurada küçük bir sandık var, gördünüz mü? Aa, işte hızım bunun içinde. Şimdi bunu içiyorum. Ve de hızlanıyorum. Şimdi parkur yapmaya başlıyorum hazırsanız. Hızımı kullanarak geçiyorum. Huhu! Nasıldım ama, hop. Şimdi karşıya atlayacağım. Görüyorsunuz beni değil mi? Bence çok iyi ilerliyoruz. Karşıya zıplıyorum. Ay düşeceğim. Oh, az kalsın düşüyordum. Tamam, şimdi tekrardan zıplıyoruz. İleride zaten düz bir yol gözüküyor. Evet, buraya da geçiyoruz. Baksanıza kız bebek Sonic'e. O da bitiriyor. O da güçlü bir şekilde blokları kırarak geçti. Hop, şöyle zıplıyorum. Helal olsun kız bebek Sonic. Hadi çıkalım. Yaşasın be, çok iyiydik bence. Işık ve gölge var. Bence ışık olsun.
Hayır, ışık benim, ben seçtim.
Hey dur bakalım, sürekli sen seçiyorsun. Oo, burası bayağı göz alıcıymış. Tamam tamam, sen git.
Anam bu ne la böyle, köy olacağım şimdi ben bayağı yallah.
<laughs> Ay iyi ki gölgeyi seçmişim ya. <gasps> Eyvah, gölge de kapkaranlık. Ne yapacağız? <gasps> Parkur var. Ah tamam, en azından aşağıdaki spike'larım orada, önümü görebiliyorum. Kız bebek Sonic iyi misin?
Allah Allah, yolu bulamıyorum lan. Nereden geldim ki? Ay, Beyza görüyor musun? Ne tarafa gideceğim acaba? Gözümün gözleri beyazladı ya.
<laughs> Gerçekten bembeyaz. Hayır hayır. <laughs> Ben anladım senin taktiğini. Neyse söylemeyeceğim, o da bende kalsın. <laughs>
Ya ne ya? Ne yapacağım? Yere bakarak göremiyorum ki.
Belki de yukarıya bakarak görürsün.
Yukarı mı? Oo, anam yukarıda oklar varmış. Tamam aa, böyle gidiyor. Anam anam kafam toşladı la duvara.
<laughs> Kız büyüksün ya, güldürüyorsun beni valla. Hop hop şöyle ben gidiyorum ama ne tarafa doğru gidiyorum hiçbir fikrim yok. Baksanıza karanlıktan karanlığa doğru. Ay! Bismillah. Sen nereden çıktın be?
Aa, bu ne buraya mı çıkıyormuş ne?
<laughs> Gerçekten buraya çıkıyormuş. Bir şey diyeceğim. Orada blok var mı? Var gibi. Hop atladım bakalım. Hah, buradan da tarafa mı? Vay be, iyiymiş. Dur bakayım senin tarafına. Of, burası gerçekten bayağı bembeyaz. Ben hiç buraya girmeyeyim bile. Gözlerim ağrıdı girer girmez.
Evet ya. Burada vampirler, burada da kurtlar var. Ben ikisinden de korkuyorum Berca abla. Birlikte giyelim mi ikisine de lütfen?
Öyle şey olmaz tabii ki de. Ben hangisini seçsem ki? Ben kurtları seçiyorum. Kurtlar daha iyiydi.
Ay ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay! Kurtlar var. Vallahi kurtlar var. Kaç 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 kaç. Eyvah olamaz. Saldırıyorlar. Ağaçların üstüne tırmanmam lazım. Tırman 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 tırman. Ay eyvah, ısırıyor be bunlar. Hışt pışt kışt. Gidin be başımdan, gidin be başımdan. Ay kız büyük kurtlar saldırıyor, kurtlar.
Yardım edin. Ölmek istemiyorum. Kimse yok mu? Allah belanızı vermesin. Kimse yok mu?
<laughs> Bana burada kurtlar saldırıyor. Kız büyük Sony'e de vampirler saldırıyor. Oh, kurtuldum valla, ağaçların üstüne çıktım. Oh be, ne oldu, gelemiyorsunuz değil mi? Valla sonunda kaçabildim. Ne yapacağız böyle ya?
Aa, kanımı emiyorlar. Yardım etsene be Berca abla. Nasıl bir ablasın sen?
Nasıl yardım edeyim? Aşağıda kurtlar bana saldırıyor, görmüyor musun? Ağaçların üstünden tırmana tırmana gideceğim, bir yol bulmam lazım. Hemen şuraları kır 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 kır. Aşağı düşmeyeyim. Hop. Oo, elma da geldi. Hatta ben altın elmalarımı niye yememişim ya? Cebimde tutmuşum. Tüh ya, unutmuşuz. Oh, hepsini yedim. Bakayım kız büyük ne yapıyor? <laughs> Baksanıza vampirler nasıl saldırıyor ona.
Aa, çekil üstümden. Kaç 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 kaç. Çok korkunç bir şey. Sonunda.
Eyvah, kendisi çıkabildi. Benim de çıkmam lazım buradan. Hemen buradan karşı ağaca zıplayacağım. Ve çıkacağım. Oh, tamam, zıplayabildim. Tamamdır, kapı da burada zaten. Şuradan bir delik açalım. Evet, kurtlar da beni aşağıda bekliyor. Eyvah ya. Korkunun ecele faydası yoktur. Hemen atlayacağım ve kaçacağım buradan. Hoppa. Oh, kaçtım sonunda.
Gelin. Bir daha da gelmeyin. Size pislik vampirler. Her yerimi ısırdılar.
Aa, ne oldu sana? İyi misin?
Oradan bakınca iyi gibi mi duyuyorum? Her yerimi ısırdı Baksana paramparça ettiler beni.
Ay çok geçmiş olsun. Yaklaşma bana sakın. Sakın yaklaşma. Aa, vampir, sen de vampirsin. Hemen gidiyorum ve giriyorum. Buraya girdim. Nereye girdik? Zekaya girdik. Diğeri neydi? Diğeri de şanstı. Kız Bebek Sonic şansa girmiş oldu. <laughs> Kız Bebek Sonic bakalım ne kadar şanslı.
Evet. Şimdi burada şansımı kullanacağım. Anam ne oluyor lan? Aa! Tuşa bastım, lav geldi. Hangi tuştu ki acaba?
Hiç bilmiyorum. Ben de o zaman kendi zeka testimi yapayım ilk önce. Minecraft'ta bir tam gün kaç dakikadır? Güzel soru. Bir tam gün sanırım 20 dakika olması gerek. Bakayım. Evet, doğru bildim. Yaşasın. Bir zombi oyuncuya yaklaştığında kaç blok öteden ses çıkarmaya başlar? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 mi? Bunun cevabını hiç bilmiyorum. Bana yardımcı olur musunuz? Bayağı bir sallayacağız sanırım bu sorunun cevabını. Çünkü hiç bilmiyorum. 15 miydi sanki, ben mi yanlış hatırlıyorum? Ama 15'e yakın bir şeyler de olabilir. 14, 13, 12. Hiçbiri olmadı. 16. Aa, 16'ymış. 16 yazanlar doğru bildi. Bakalım yorumlarda kaç kişi 16 yazmış. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Minecraft'ta Creative, yaratıcı oyun modunun sayısal değeri nedir? 1. Evet, doğru bildiniz. Bu sorunun cevabını zaten biliyordum. 1. Hemen anahtarımızı da aldık. Yaşasın. İşte yaptık. Şimdi geri dönme vakti. 16 ve de 20. 20. Hop. Sonunda ya yaptım, anahtarımı da buldum. Şimdi kapımı açabilirim. Hop. Oley, açıldı kapım. Yaşasın. Yaşasın yaşasın. Yuppi. Kız bebek Sonic, sen ne yapıyorsun ya öyle?
Boğuluyorum, yardım edin. Yardım edin. Anam bu tuşların hiçbir işime doğru çıkmaz ya.
<laughs> O kadar mı şanslısın? Ben kapıların hepsini açtım. Kapımı kendi kilidini de açtım. Sen hala da kapını açamadın mı?
Yani şuraya basacağım da inşallah doğrudur ya. İnşallah kapım açılır.
<gasps> Eyvah. <laughs> Şimşek düştü şimdi üstüne.
Aa! Anam ya hangi tuş ya? Delireceğim artık ya. Bir insan bu kadar mı şanssız olur ya? Sonra galiba son bir tuş mu var? Buna bastım mı ki acaba anam? Ne oluyor? Lan zehirlendim. Allah kahretmesin ya. Bu nasıl bir yermiş ya? Tamam tamam, bu sefer doğruya basacağım, inanıyorum.
<laughs> Aa, bastı vallahi bastı, kapısı açıldı gördüm. Şurada bir tane kapı açıldı, dışarıya da suyu akmış. <laughs> Kapayım da gelemesin.
Yapma lan ya, yapma ya. Ne hale geldim ya. Of, sinirlerim bozuldu.
Tamam sen sakin ol. Burada ne var? Kutup ve çöl var. Ben çölü seçiyorum. Sen de kutuba git. En azından birazcık serinlemiş olursun.
Evet ya, gerçekten çok iyi oldu. Burası buz gibiymiş. Bayağı iyi geldi.
Uf, burası niye bu kadar sıcak? Çok sıcak olmaya başladı. Galiba üstümü çıkartacağım. Aşırı sıcak burası.
Ne? Anam burada kutup ayıları var. Merhaba, ne habersiniz le? Aa, anam bunlar ne? Ben bir şey yapmadım size. Lan niye saldırıyorsunuz bana?
<laughs> Kız bebek Sonic'e yine bir şeyler saldırıyor. Asla kurtulamadı. Ay yazık oldu ya. Allah bütün saldırılı yerlere kız bebek Sonic girdi. Ben şimdi burada serinlemem gerek. Çok sıcak, o kadar sıcak ki gerçekten dayanamıyorum. Ateşim çıktı. Oh be, üstümü çıkarttım. Birazcık serinledim gibi ama halen daha o kadar sıcak ki başım dönüyor sıcaktan dolayı. Bir an önce buradan çıkıp gitmeliyim. Başım nasıl dönüyor var ya. Ne tarafa gidiyorum önümü göremiyorum. Aha, galiba sıcaktan altın görmeye başladım. Hem de her yerde altın var. İnanamıyorum ya. Bu nasıl bir sıcak? Burada bir tane sandık buldum. Su mu? Vallahi su buldum. Su su su. Bir tane daha su buldum. Şemsiye de buldum. Şurada bir tane yer görmüştüm. Gidip oraya su dökeceğim ve bu suya gireceğim serinlemek için. Oh buz gibi. Oh be. Sonunda serinledim. Vay be çok iyi geldi. Başımın dönmesi de geçti sonunda. Şimdi şuraya birazcık daha su dökeceğim. Oh oh vallahi çok iyi geldi. Buz gibi çok iyi serinledim. Kız bebek Sonic baksana nasıl da serinledim. Buz gibi su buldum.
Vay be, ne güzelmiş. Ben de kutup ayılarını yakıyorum. Onları çakmak tutuyorum ve böylelikle bana yaklaşamıyorlar.
Aa bu çok mantıklı. Evet kutup ayıları sıcağı sevmez. Sonunda kendini savunabilecek bir hareket bulmuşsun.
Evet bak yaklaşamıyorlar. <laughs> Ne oldu, gelemiyorsunuz? Oh canıma değsin.
E hadi o zaman buradan çıkalım, birazcık daha serinleyeyim. Oh be çok iyi geldi bu su. Şimdi ne varmış? Doğruluk ve cesaretlilik. Hadi sen cesarete gir, ben de doğruluğa gireyim.
Oley, ben zaten cesur bir insanım.
<laughs> Bakalım göreceğiz, cesur musun değil misin? Doğru seçim. Eğlence vakti mi? Aa, bundan sonraki kapıda son yer. Evet süpermiş. E hadi o zaman eğlenelim birazcık. Bakalım kafes. Kafesten çıkar. Ne ki bu? Zıplama. Bakın basıp. Aa! Aa! Kız bebek Sonic'i zıplatıyorum. Bakın bakın. Kapısı da yok onun. Şimdi elime düştün işte. Sorular bende, cevaplar sende.
Hayır! Böyle cesaretlilik derken böyle miymiş? Eyvah ya, senin bana oynayacağını bilseydim hayatta seçmezdim.
<laughs> Şimdi söyle. Dökül bakalım. Yalanlarını ortaya dökeceksin. Bana hiç yalan söyledin mi?
Aslında söylemedim.
Yalan söylüyorsun kız bebek Sonic.
Nereden anladın ya? Bir şey mi oluyor orada? Ay, beni çıkarmışsın buradan. Tamam ya, tamam, doğru söylüyorum. Evet, yalan söyledim ama küçük yalanlar.
Tamam çıkarıyorum ama bir daha yalan söylemek yok, tamam mı? Yoksa bir daha hapsederim.
Ya tamam tamam, bir şey yapmıyorum. Allah Allah. Hem ne olmuş ki hapiste kaldıysam, sanki canım acıdı.
<laughs> Tamam o zaman şimdi sen kaçındın. Hop şöyle ok fırlatalım bir iki tane. <laughs> Bakın bakın ok fırlıyor.
Yapma yapma, tamam tamam tamam, bir şey yapmıyorum. Valla doğru söyleyeceğim bu sefer, olur mu?
Tamam o zaman söyle bakalım. Bebek Sonic'i seviyor musun?
Evet, ona çok aşığım.
Gerçekten aşıkmış ya. <laughs> Dur bakayım, lav dökeyim birazcık.
Aa, ne oluyor anam, ben
<laughs> Ay, tamam tamam tamam, şaka yaptım, şakasına yaptım. Kapıyı açar, suyu kaldır, su doldur, kafesten çıkar ve de bulantı diyor. Birazcık bulantı verelim.
Ya şöyle soymadın ki, niye yapıyorsun?
<laughs> Tamam tamam ya. Soruyorum. O zaman arkadaşlar kız bebek Sonic'in sormak istediğiniz soru varsa hemen yorumlara yazın bakalım. Evet, şimdiki sorumuz geliyor. Kerem komiserin silahlarını sen mi çalıyordun?
Aslında bu soruyu pas geçebiliyor muyuz?
Hayır, geçemiyoruz. Hadi cevap ver. Yoksa seni boğarım suda.
Ay, yapma yapma, tamam tamam. Böyle ben çaldım, tamam, ben çaldım, ben çaldım.
<laughs> Tamam tamam, kaldırdım suyu. Yalnız bayağı eğlenceliymiş burası ya. Bakın şimdi su yapmıştım ya. Şimdi lav yapacağım. Su bitsin. Evet, şimdi sıradaki soru geliyor. Hazır mısın?
Evet hazırım, doğru cevaplayacağım. Artık iyi yani dayanamıyorum bu kadar şeye.
Tamam o zaman soruyorum. Gece paralarımı sen mi alıyordun? Gizlice odama girip de.
Evet gerçekten. Ay yapma Berca abla, yapma yapma yapma, çok sıcak oluyor, yapma vallahi kardeşim, ben çalıyordum, ben bir daha çalmayacağım, söz veriyorum.
Ha, şöyle ol. Tamam o zaman bir daha yapmayacaksan. Lavı nereden kaldırıyorduk? <gasps> Lavı kaldırma tuşum kırılmış.
Ay sana o zaman geliyorum, sen şimdi geleceksin.
Ay, kaçın kaçın kaçın. <laughs> Eyvah. Çabuk gidelim arkadaşlar. Vallahi bu sefer yakalandık. Tamam tamam tamam, bir şey yapmıyorum artık. <laughs> Hadi gel. Sıradakine geçtik.
Berca abla inanamıyorum sana ya, beni iki ayak üstüne düşürdün.
<laughs> Ne diyor? En güzel kaleyi yapan kazanır. Tabii ki de ben yapacağım. Aa, game modumuz geldi işte. Hadi kız bebek Sonic. Benim burası elmastan olduğu için ben buraya elmastan çok güzel bir kale yapacağım. Şimdi küçük ve güzel kale yapacağım. İlk önce kalemin kalelerini <laughs> yapacağım. Şöyle yukarı doğru çıkartacağım. Bir buraya olacak, bir de şuraya olsun. Şöyle küçük ve tatlı bir kale yapacağım ben. Sen nasıl yaparsın hiç bilmiyorum.
Ben de mükemmel kale yapacağım.
Evet, ben sana nasıl bir kale yapacağını bildiğim için Ben ilk önce kulemin kalelerinden başlıyorum yani. Siz anladınız arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen yukarıya doğru uzatıyoruz. Şurası hatta küçük olsun ya. Evet, büyük yapınca bitmiyor da, yapamıyoruz da bir türlü. Şimdi buraları şöyle şu şekilde olacak ama burayı nasıl yapacağız? Şöyle bir buraya boşluk bırakacağız. Bir buraya boşluk bırakacağız. Bir de şurayı, Allah yanlışlıkla açtık. Şuraya boşluk bırakacağız. Tamamdır. Şimdi şu kaleye geçiyoruz. Bakayım, aynen güzel oldu. Şimdi şu tarafı yapıyorum. Bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Bakayım kız Bebek Sonic'e. Evet, o da benimki gibi yapıyor ya. Neyse tamam. Şöyle hemencik şu tarafları da yapıyoruz. Nereye koyacağız? Buraya, buraya ve buraya. Evet, bakın gördüğünüz gibi hemencik oldu. Burası kalemin girişi olacak. Şöyle küçük tatlı bir giriş yapacağım buraya. Evet, bir tane girişimiz burada. Şimdi şu taraflara şöyle uzatmaya devam edeceğiz. Bir de bu arada çubuk da kullanabiliyoruz. Şöyle çubuğumuzla alıyoruz. Şuralara set çekelim hemencik. Hatta bir dakika şöyle bir hesaplama yapalım. Ne kadar şöyle yaparsak yuvarlak olur gibi. Şu tarafa şöyle tekrardan bir tane daha küçük kale yapacağım. Bakayım, aynen tamam, bu kadar alan yeterli olur gibi. İçeriği kare şeklinde yapmam lazım. Böyle yapınca dikdörtgen oluyormuş. O zaman bir blok daha şöyle uzatalım. Evet, şimdi bakayım, şimdi kare gibi duruyor mu? Bir blok daha belki uzatabiliriz. Şu şekilde bir blok daha uzatıyoruz. Ve oldu. Şimdi hemencik buraları şöyle uzatacağım tekrardan. Kalemi yapıyorum. Bence var ya, benim kalem güzel olacak. Siz kim kazanır diyorsanız yorumlara mutlaka ama mutlaka yazmayı unutmayın. Hemencik devam ediyoruz. Buralara yapıyoruz. Evet, bakın güzel bir kale oluyor da dikdörtgen durdu buradan. <laughs> Kız Bebek Sonic'inki de yana doğru dikdörtgen durmuş. Ama bir şey olmaz ya, olsun ama ne olacak ki? Aslında evet ya, küçük yapabilirmişim. Durun ya, aynen içi küçük olsun, ne olacak ki? Şöyle içini küçük yapalım. Şu şekilde küçük yapacağım iç tarafını. Evet, bakın zaten böyle de kaleye benziyor. Şuraları şöyle yapıyoruz. Ve kalemizin kuleleri, kaleleri hazır oluyor. Şurayı komple sileceğim şöyle. Bir buradan bir de buradan şöyle set 0 yapıyoruz ve oldu. Kız Bebek Sonic, seninki nasıl gidiyor? Benimki neredeyse az kaldı bile. Zaten büyük ihtimalle süremiz de birazdan biter.
Evet, benimki çok iyi, merak etme sen. Kalemi zümrütten yapıyorum. Sen elmas olduğun için elmastan yaptın ya. Ben de zümrütten yapıyorum.
Eyvah, yanlış yapmışız arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz? Baksanıza, burayı yanlış dikmişiz. Hemencik şöyle şurayı uzatıyoruz şu tarafa doğru. Hop, şöyle şuraları da kırıyoruz. Tamam, şimdi oldu işte. Ay, ortasını niye Doldurmuşuz. Heh, ortaya da kırdık. Bakayım. Şimdi buralara teker teker kalelerimizi koyuyoruz. Evet oldu işte. Şu tarafı da şöyle kapadık mı? Şöyle şuraya set diamond çekelim. Şöyle set diamond çektik. Evet güzel oldu. Bakın bir o taraftan bir de şöyle şu taraftan çekelim. Evet burası da güzel oldu. Şuraları da şöyle dolduralım. Şuraya da dolduralım. Buraya da dolduralım. Bakın nasıl duruyor? Bence güzel oldu ya. Buradan da giriş çıkışımız var. Tamam benim kalem neredeyse hazır. Şöyle şuraları da şöyle açalım hatta. Nasıl açalım? Böyle açalım. Bir de şuradan açalım. Şuradan da açalım şöyle bir tane bir tane. Şimdi şuraları da cam yapacağız. Bir buraya bir de buraya cam yapalım. Camlarımızı da koyuyoruz. Tamam. Buraya iki tane cam. Buraya da iki tane cam. Başka başka bir yere cam. Şuraya cam yapabiliriz belki. Bakayım. Aynen ha, küçük ve tatlış bir kale olmuş. Şimdi buraya güzel bir kapı koyacağız bir de. Kapımız da bence demirden olsun arkadaşlar. Şöyle demirden kapı koyalım. Ya da şu kapı da güzel olur. Şu kapıdan da alabiliriz. Şöyle yukarıya doğru otomatik açılan kapılardan. Bakayım. Aa, bu kapı üçlüymüş. Buraya o zaman olmuyor. O zaman ikili koymamız gerekiyor. Şu demir kapıyı koyalım. Bakayım bu da olabilir. Şunu koyabiliyor muyuz? Bu da olmuyormuş. Tamam mecbur bunu koyacağız. İki tane kapımız olduğu için. Evet küçük ve tatlış bir kalem oldu benim. Şimdi bir de kız bebek Sonic'inkine bakacağız. Şöyle kalemizin hemen çatı katını yapıyoruz. Şu şekilde. Ne oldu ne oldu?
Bak bak benimki bitti. Hadi gel seninki de bittiyse artık tuşa basalım ve kim kazanacak görelim.
Tamam bir saniye geliyorum. Hemen burayı da kapatıyoruz. Bir de kalede ne olur arkadaşlar? Tabii ki de bayrak olur. Şuraya bir tane bayrak dikeceğim şöyle. Hızlı bir şekilde şuraya şöyle dümdüz bir bayrak dikmem lazım. Ama fence yapalım. Altını şöyle demirden yapalım. Şöyle kalemizin tekli olmuyor. Kalemizin bir tarafına bayrak dikeceğim ama fence yazalım tekrardan. Bir tane dik duran şöyle demir lazım bana. Heh, şu olur mesela. Evet. Şuraya şöyle kalemize bayrağımızı dikeceğim. Nereye dikelim? Bence şöyle bayrak en üstte olur ya. Şu kalemizin şurasına dikelim şöyle. Şurada da bayrağımız var. Bakın küçük ve tatlı bir bayrak yaptım ben buraya. Hatta şöyle dörtlü yapalım, altılı yapalım ya da büyük bir bayrak olsun. Evet. Hatta bunu bir blok daha yukarıya doğru yapabilirmişiz. Şöyle buraya doğru. Tamam. Bayrağımızı da yaptım. Evet bitti benimki.
Vay bayrak güzel olmuş.
Tabii canım ne sandın? Bence de güzel oldu. Şuraları şöyle süslese miydim ya? Bakın şöyle köşe tarafı mı yapsaydım şuralara?
Bitti bitti. Hadi sene gel artık. Şöyle bitti. Tuşa basacağız ve kazananı belirleyeceğiz.
Ya yapmasana kız Bebek Sonic, ekranda çıkmadı süre bitti diye. Bırakır mısın? Allah Allah, ben de seninkini kırarım ha.
Tamam tamam ya of. Yapıyorsan yap Allah Allah.
Allah Allah, süsledim kalemi. Hah, şöyle şuralara iki tane blok eklemişsem ne olmuş sanki?
Tamamdır. Bakın arkadaşlar, burası benim kalem. Burası da Kız Bebek Sonic'in kalesi de. Kız Bebek Sonic kapın nerede? Kaleye kapı yapmamışsın.
Başlıyorum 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 başlıyorum.
Neredesin? Dur dur, birlikte basalım. Bekle. Ya niye bastın hemen?
Aa yazdı. Bak kazandı. Tamam kim kazandı söylesene.
Kazandı mı? Nasıl ya? Kapı açık. Aa, kapı açık. Al altınları, al al al. Aa dur dur, altınları kırıyoruz da game moddayız diye altınlar gidiyor. Sakın kırma.
Gitti bütün altınlar. Neyse elmaslar benim oldu.
Oo şöyle. Oo teşekkür ederim. O zaman kardeş payı yapıp bölüşüyoruz hepsini, öyle değil mi?
Evet ikimiz de oluyor galiba, kazanan belli değil.
Evet arkadaşlar, kazananı sanırım siz belirliyorsunuz. Sizce kimin kalesi daha güzel oldu? Ya da kalelerimize 10 üzerinden puan verin. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok cici bakmayı unutmayın. Görüşürüz canım ailem. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yanında çıkan videoları da mutlaka tıklayıp izleyin. Görüşürüz. Bay bay.